Anne.
Sen bunu paramızı çıkar.
Anne bu a. Anne tatlı.
Ben 2 gündür acil değil.
Ne yapıyorsun abi?
Hoş geldin Amin Aslanzade. Ben hastanedeyim arkadaşlar. Hastanede işlemlerim bitti. Çok da güzel. İlaçlarıma devam. Doktor erken kestiğim için olmaz dedi. Tekrar ilaçlarıma devam edeceğim. Çünkü olmuyor dedi. En az 6 ay, daha fazlası 1 yıl kullanmam gerekliymiş arkadaşlar. İlaçlarımı tekrar yazdı doktor hanım. Şimdi ben de hastanemizden dışarı çıkıyorum. Nasılsınız arkadaşlar? Sizler nasılsınız? Burası bizim Çorum'un devlet hastanesi. Gördüğünüz gibi. Allah'ım sağlık, önce sağlık. Allah'ım herkese şifasını versin. Çok teşekkür ederim Bayram Paşalı. <laughs> Evet. Ambulansımız, hastane aracımız gelmiş. Burası Çorum Hastanesi arkadaşlar. Ben biraz bahçede biraz oturacağım. Yine de dikkat edeyim. <laughs> Geçen yayın yaparken düştüm. Ayağımı incittim arkadaşlar. Bugün biraz dikkatli olayım. Şöyle bir yerde oturun, biraz oturup dinleneyim. Çok güzeldi. Sıram hemen geldi. Zaten saate yakın geldim. Şöyle bir oturayım. Size bir hastanemizi göstereyim. Ay, 10 kişiyiz. 2 beğenimiz var. Bugün dediğim gibi randevum vardı. Hastaneye sabah 9.30 gibi randevum vardı. Randevumu bitirdim. Şöyle hastanemizi size göstereyim. Burası. Çok geldim Ekim Pazarı'na. Ay evet, burada Ekim Pazarı vardı. Ve şimdi AVM oldu orası. Doğru, Bayrampaşalı. İstanbul. Şimdi orada büyük bir Ahlatçı AVM, AHL, AVM. Yani her sene çok güzel şeyler değişiyor işte. Eskiden eski Ekim Pazarı'na buhar evleri biliyorum. Eski otogar. Evet, buhar evlerimiz bir 40 senelik bir, yani 40 sene önce yapılan büyük bir yerleşim yeri oldu. Çok da güzel evler. Geniş, ferah. Eski otogar yıkıldı. Evet, orası yıkıldı. Yeni terminali yapıldı. Şehir terminali, o da çok güzel.
Ne zaman çıkar?
Hoş geldiniz Bayrampaşalı, İstanbul'dan katıldınız. Arkadaşlar abone olun, yeni gelenler beğeni yapın. Kanalımız güzel bir aile kanalı. Şöyle hastanemizi göstereyim. Çorum Hitit deyince de anılıyor. Hititlerin başkenti Çorum olarak biliniyor. Alacahöyük Çorum'un bir ilçesidir. Aldı Çorum'u. Evet. <laughs> Bayrampaşalı. Kim aldı Çorum'u? Bugün havada gerçekten yağmurlu ve de bir soğuk arkadaşlar. Yani bayağı bir soğuk, az bir soğuk değil. 17 kişiyiz. Bazen sesi kapatmak zorunda kaldım. Çünkü insanları rahatsız etmek istemem. Hiç kimsenin de hakkına girmek istemem. Çok şükür muayenemi oldum. Sıram hemen geldi, muayenem oldum. Dediğim gibi doktorun dediği ilaçları erken kestim. Neredeyse 4 ay önce başlamışım bu ilaçlara. Ama maalesef ilaçları kendi kafama göre kestim. Hacı Yaşar. Ah, evet. Ahlatçılar, tuzcular Çorum'u ele aldılar. Aynen. Ahlatçı tabii ki yani tuzcular da öyle ama ahlatçılar daha ilerlediler. Ne yapalım? Allah işlerini rast getirsin. Onun da Çorum için yaptığı çok güzel hizmetler var. Bir AHL'de dünya kadar gençlerimiz çalışıyor. İş imkanı sağlıyor. Çorum'a yatırımını yapıyor. Ondan da Allah razı olsun. Evet, bu konuda ahlatçılar doğru. Ahlatçı önce küçük ufak bir dükkanla altın işine başladılar. Sarraf olarak. Tabii sonrasında da <laughs> gayet büyüdüler. Tır şoförü bacım, tır şoförüydünüz. Çok kahrını çektim. Çekiyorum da. Ay, Allah yardımcınız olsun. Benim oğlum da tır şoförü. Oğlum yalnız Amerika'da yapıyor tır şoförlüğünü. Ben onlar sicili iyi biliyorum. Evet, onlar dediğim gibi Çorum'umuza çok güzel yatırımlar yapıyorlar. Beni de tekrar arayan var. Yeğenlerim arıyor. Ben onları iyi biliyorum diye. <laughs> Evet. Burası Erol Olçok Hastanesi arkadaşlar. Dediğim gibi 9-10 gibi bir randevum vardı. Bayrampaşalı abone olun. Eğer <laughs> olmadıysanız sevinirim. Kanalımız güzel bir aile kanalı. Dediğim gibi 10 kişiyiz.
Ay, olurum bacım benim. Çok teşekkür ederim. Her zaman canlı yayınlarımız var. Ay, Amin Aslanzade. Hastanedeyim. Amin. Burası Çorum Devlet Hastanesi. Benim bir kontrolüm vardı. İlaçlarımı erken kestim. O yüzden biraz Merve ile Serhat ilaçları içmediğimi anladılar. Bana sıra aldılar, geldim. Hoş geldin Büşra Soyak. 11 kişiyiz. Günaydın ablam demiş. Sizlere de günaydın. Biraz erken canlı yayın açtım. Şu an hastanedeyim. Çok şükür. Allah'ım önce sesim gelmiyor mu? Şimdi geliyor mu Amin Aslanzade? Ne yazmışlar Nurfan? Biraz gözlüğümü. Hoş geldiniz. Bizden de size selam olsun. Selam Nurhan, Nurlan demiş. Sesi bana geliyor demiş Nurlan. Amin Aslanzade hastanenin içinde sesi kapattım. O yüzden gelmemiştir. <laughs> Bayrampaşalı <laughs> anladınız. <laughs> Çakmak sesimiz geldi. <laughs> Anladınız zilin sesini. <laughs> Ay çok teşekkür ederim. Evet, bu meletten kurtulamıyoruz bir türlü. Hastanenin bahçesindeyiz. Hastaneyi sağlığımıza önem verelim diyoruz. Yine de bu meretten kurtulamıyoruz. Sigara sağlığa zararlıdır arkadaşlar. Ay tamam aminim. Amin ben bugün randevum vardı. 9.30 gibi. Hastaneye geldim. İnternetim vardı. Telefondan biraz canlı yayın açtım. Size de buraları gösterelim. Muayenemi oldum. 9.20 ya da 9.20 idi. Belki bir 5-10 dakika geciktim hatta. Biraz yerimiz uzak. Dediğim gibi sigara içiyor. Ay evet ya. Evet Bayrampaşalı. Neyse utandırma beni. <laughs> Sağlığa zararlı şeyi. Vallahi sağlığı bulmak da çok zor. Ama bilmiyorum. Biz neye çalışıyoruz? Kıymetini mi bilmiyoruz sağlığımızın, temiz havanın. Ben de anlamadım gitti. Çok seviyorum sizleri. İyi ki varsınız. Nurdan Azerisen. Evet, Nurdan da Azeri. Men de diye. Ay Aminim de Azerbaycan. Çok teşekkür ederim Mustafa Kemal'ın maceraları. Allah razı olsun. Bugün sadece bir kontrolüm vardı. İlacımı erken kestim. Yani kendim kestim. Ay evet aynen Bayrampaşalı doktor diyor. Bunları niye tedavi ediyorsun? Ya onların da görevi o. Evet görevi o. Keşke içmesek ama.
Demek ki bunu da içmeye başlamışız. Neyse. <laughs> İstanbullu Bayrampaşalı. Bayrampaşa da güzel bir yer. Nerede yaşıyorsun diye Amin. Amin, he, Amin'e soruyorsun. Mustafa Kemal'ın maceraları. Hoş geldiniz. Bizden de size selamlar olsun. Yağmur başladı arkadaşlar. Yine yağmur yağıyor. Bugün hava çok soğuk. Gerçekten kış geldiğini belli etmiş. Bakü'de. Ay, Nurlan'ım da Bakü'deymiş. Seni söyleyeceğim. <laughs> Vallahi Bayrampaşalı beni evet şikayet ederlerse sigaradan ediyorlar. Hocam diyorlar sigarayı çok içiyor. Hocalar da bir şey dediği yok şu an bana. <laughs> Çünkü artık beni kendi halime bıraktılar. Abla yaşın kaç diyor. 55 yaşındayım Nurlan. Ama yağmur iyi yağıyor. Abla yüzünü göster diye. Yüzümü göstereyim amin. Şöyle. Ay şimdi bak burada da ne güzel, bakın bakın bakın. Bakın. Ay Allah'ım yarabbim. Allah'ımın dilsiz yarattıkları yarabbim. Ablam yüzümü göstereyim. Genç değilim Nurdan. 55 yaşı da çok bir genç yaş değil ama işte neyse siz bana şöyle bir bakın. Evet. 55 geçsin demiş. Nurdan'ım evet 55 yaşındayım. Ama bazı rahatsızlıklarım var. Çok olmasa da yağmurda da oturdum kaldım. Hastaneden çıktım. Arkadaşlar ben bir eczaneye de uğrayayım. Size de göstermek istemiyorum. Zil abla neden sigara? Ay, ay ben Züleyha'm bir 20 seneden fazladır sigara kullanıyorum. Sigara sağlığa zararlıdır bu arada, reklam değildir. Bırakayım çok uğraştım. Çok denedim. Çoğunda başarılı oldum ama tekrar bir üzüntülü bir anımda sigaraya yeniden başladım. Ay evet. Gözüm sadaka olsun diye bakıyorum onlara. Çok güzel. Abla hangi marka? <laughs> LD Slim. <laughs> Neyse pahalanmış arkadaşlar. Sigarayı da artık bırakalım. Vallahi gerçekten havaya parayı çok veriyoruz. Ne diyoruz? Paramızı el alıyor, sigaranın dumanını da yel alıyor, gidiyor. Bize ne kalıyor? Hastalığı kalıyor gerçekten. Nurdan'ım, madem ne var ki içinde o zıkkı. Ay yerim seni Nurdan'ım. Evet, bu zıkkıma alıştık Nurdan. Çok üzücü bir anlarım vardı. O zaman bir arkadaş bir tane o içiyordu, bana da verdi bir tane içersen diye. Ben o şeyle birkaç gün sonra paket almaya başladım. Evet Merveciğim, aynı ilaçları verdi doktor. Yanlış kesmişsin dedi. En az 6 ay, en sene 1 yıl kullanman lazım dedi. Dozu aynen 60 dozu çok güzel dedi. Zaten 30'da doktor azla başlamış. 30'u fayda etmemiş ki dedi, 60'a çıkartmış dedi. Yoksa dedi 30'da devam ederdi dedi. 60'a çıkarttığına göre dedi 60'la devam edeceğim dedi. En az 6 ay dedi. Sen başlayalı 4 ay olmuş dedi. Her ayda dedi sürekli seni görmek istiyorum dedi. Sürekli her ay dedi düzenli olarak gelmeni istiyorum dedi. Evet, bırakınca ne olduğunu sordu. Başımın döndüğünü, benim bir alışveriş bağımlısı olduğumu, bir şeyden 3-4 tane aldığımı doktora söyledim Merve. Sizler fark ettiniz. Evet, bir alışveriş şeyim oldu, çılgınlığım oldu. Gerçekten hiç yapmamam gereken şeylerdi. Öyle. Şimdi iyiyim ama. Kaç kişiyiz? 11 kişiyiz. Evet, biraz yağmur yağdı. Dediğim gibi ben hastanedeyim arkadaşlar. Muayenem bitti. Eczaneye gidip ilaçlarımı alacağım. Oradan da belki Elif'e girebilirim. Eflin hastaymış. Bir Eflin'e de bir bakayım. Elif'in evi buraya çok yakın. O yüzden şimdi kapatırsam, evet, ay tamam. Sen 18'sin Nurlan. Çok güzel. Yaşın çok güzel. 18 yaş çok tatlı bir yaş. Tamam, aminim, söz veriyorum size. Bu paketi bitireyim. Sizler de bana yardımcı olun. Bu sigarayı bırakmama yardımcı olun. Sigara bırakma merkezine de gittim arkadaşlar. O ilaçları da içmedim. Bende de böyle bir alışkanlık var. Önce çok hevesli seviyorum. Sonra da bir bakıyorum sigarayı içmeye. Sigara bırakma merkezine de gittim. Doktorlar çok güzel ilgilendi. İlaçlarını verdiler. Yaş değildi. Ay Nur Hanım, Nurlanım, Nurlanım yeni geldin herhalde. Abone olursan sevinirim. Kanalımızın adı Nesrince Hayat. Çorum Merkez burası arkadaşlar. Türkiye. Türkiye. Ben içmem zararlı. Tamam aminim. Söz veriyorum size bırakacağım arkadaşlar. Sigara bırakma merkezine de gittim. İnan ilaçları evde duruyor. İçtim de Aslında çok onu da düzenli yapmalıydım ya. Bu sıra nasıl yapamıyorum ya. Bu sıra bir düzen tutturamıyorum. <laughs> Ama inanamazsınız. Tam bizim yaşımızdaki kadınlar gerçekten çok kullanıyor. Türkiye'de çok kullanılıyor artık arkadaşlar. Kadınlar erkeklerden çok içmeye başladı. Bunu anlamıyorum ben de. <laughs> Sizleri seviyorum. Oldum diyor. Çok teşekkür ederim Nurlan. Dediğiniz gibi ben Türkiye'den katılıyorum. Dost ülke Azerbaycan'a kucak dolusu selamlar, saygılar. İki devlet bir milletiz. Azerbaycan Türkiye ile, Türkiye Azerbaycan'ın yanındadır her zaman. Azerbaycan da Türkiye'nin yanındadır. Seviyoruz, sizleri seviyoruz. Dost kardeş ülkeyiz. Ay, çok teşekkür ederim Nur'dan. Prensesler Dünyası ne yaparsınız demiş. Arkadaşlar bugün hastanedeyim. Hastaneden biraz canlı yayın açtım bahçede. Burada yağmur çok. Yağmur yağıyor. Dediğim gibi ilacımı erken bırakmışım. Doktor da tekrar devam ettin dedi. 12 kişiyiz. Arkadaşlar olmazsa şimdi ben kapatayım. Bir eczaneye gireyim. Ama mümkün olduğu zaman size tekrar böyle canlı yayın ara ara açabilirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bizden de size selamlar olsun. Hepinize. Hoş geldiniz yayınımıza. Tekrar görüşmek üzere. Aminim Allah sana da bay bay. Allah görüşürüz tekrar. Akşam canlı yayınımı açacağım. Canlı yayında da yine tekrar bu konuları konuşuruz. Dediğim gibi bugün hastanedeyim. Biraz soğuk. Biraz başıma da zannedersem başımda bir ufak bir ağrı var. Burada bizim hastanemiz arkadaşlar. Devlet hastanemiz. Gördüğünüz gibi. Nurlan'ım saat 7 ya da 8 arası açıyorum. Bugün 7 gibi açabilirim. Yayınımıza bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Teyzem Maho ağam. İyiyim. Bugün hastanedeyim. Kontrolüm vardı. Biraz ilacımı erken bıraktım. Kendi kendime karar verip bırakıyorum ben. O da maalesef beni biraz yine sallamaya başladı. Yani sallıyor derken psikiyatri ilaçlarım vardı. Tamam Nurlan'ım, bekliyoruz seni de. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'ım hasta olanların şifasını versin. Tekrar görüşmek üzere. Çok Türkiye'den de Çorum'dan da kucak dolusu bizi izleyenlere selamlar, saygılar. Evet Nurdan'ım, canlı açacağız. Tamam, bekliyoruz sizleri. Görüşmek üzere. Tamam. Allah'a emanet olun.